Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bir Samsun Galatasaray maçıyla beraberiz. Bir zor maç bizi bekliyor. Vallahi tek umudumuz var üç puan buradan. Çok zor bir virajın virajdayız şu anda. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe. Ee, ikisi de şu anda bu hafta çok zor bir virajda. Bakalım ne olacak. Ee, eks, bizim biliyorsunuz eksiklerimiz var. Boya gitti. Ondan sonra bakan buyu salla gitsin. Ondan iyi para da kazandık ha, şaka maka. bir liraya aldık, o adam on liraya sattık la. beş lira aldık. beş, beş lira peşin, beş lirası bonusmuş, on lira. Güzel para baba. Ee, diyeceğim şu arkadaşlar, İnşallah yeneriz. Skor da söylemiyor. Ne diyor Mert?
Yani bilmiyorum, Samsun deplasmanı zor, bir de e, kümeye düşme hattında olduğu için tüm gücünü verecektir diye düşünüyorum. Ama kalite farkıyla Galatasaray maçı alır gibi geliyor. Bana skor iki bir falan biter gibi düşünüyorum ben de.
Valla benim içimden geçen aslında ben söyleyeyim, skor söylemeyecektim de iki sıfır veyahut da üç sıfır alacak diye içimden bir e, tahminim vardı da. Neyse hadi bakalım, hayırlısı. Maç başladı arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Emeklerimizi boşa çıkartmayın gençler. Beğeniyorsanız likelayın. Hadi lan! Bir gol! İşte bu! Vay be! Allah'ına kurban. Nelsson Baba ilk golümüzü attı. Abi! Tıraşlayacağız. Kupa bizim kupa. Hey yavrum be! Cimbom bom! İşte bu. Lan vallahi tam çay yedim aldım. Acaba gol olur mu ki dedim. Lan vallahi var ya, aklıma da geldi gol oldu ha. İyi gitti lan, Nelsson'a bak. Ne diyorsun Mert'cim gole? İyi fırsatçı değil mi? Nelsson'un da bu fırsatçılığı var ha. Abdülkerim gibi aynı. Bir şeyden Nelsson'la e, Sanchez tam uyum sağlayamadı. O, o dikkatimi çekiyor. Abdülkerim'le Sanchez iyi sağladıydı. Ah, hadi, hadi oğlum. Allah'ına kurban. Lan şak. Allah, vallahi gol. Ho, ho, ho. Barış. Barış. Etti iki. Allah'ına kurban be. Vuy. <laughs> İşte bu. Lan ne geliyorum dedi lan adam. Yürüye yürüye gol attı vallahi. Yürüye yürüye.
Oh be! Süper! Icardi sana verse offside'din oğlum. Sana verse offside'din. Annem offside'din. İyi ki vermemiş. Süper. Aferin Barış. Aferin oğlum. Çok güzel gidiyorsun. Bak aferin. Aferin oğlum. Bak işte böyle klas. Yemin ediyorum on numara. Bak hiç heyecan yapmadan kaleciyi bak böyle. Tırırt, aradan sıyırttırdı, golü attı. Helal olsun. Tebrik ediyorum Barış. Çok güzel yoldasın. Devam. Bak saldırın. Yürü. Allah'ına kurban be. Duran en adidir lan. Saldırın. Adamım benim Sanchez. Yanına yandaş getirdim. Şu sol bek e, Şaşo'nun yerine getiren oyuncu var ya. Yani böyle biraz inceledim, cıncıkladım, boncukladım, baktım arkadaşlar. Ya profesyonel bir oyuncu. Yani tutmuş tutmamış. Hani bilmiyorum da. Zaten biz bir dört aylığını aldık. Demek ki Ertem Baba coşturacak transferin baba zamanında. Öbür şu golcü oyuncuyu da dört aylığına kiraladık abi. Bakan bunun yerine getirdiğimiz var ya. Belki tutarsa onu da alırız. Satın, al, satın alma opsiyonu var onun. Güzel oyuncu diyorlar. yirmi yedi yaşında. Yalnız öbürü otuz bir yaşında. Ya işte o sol bek canlı. Nasıl koşacak onu bilmiyorum ya. Şimdi burada şu anda kim oynuyor sol bekte? Berk'cim Kaan mı oynuyor?
Sol bek değil, sağ bek.
Şey sağ bekte kim oynuyor?
Kaan.
Kaan oynuyor değil mi? Aynen. Biraz Kaan da harcanlı ama götürüyor yani işi. Bıttırıp sıttırıp götürüyor işte. Aman oğlum. Yalnız Samsun'un stadı da çok güzel ha. Yani yapanın eline, ellerine sağlık gerçekten de. Çok güzel bir stat olmuş. Bilmiyorum kim yaptı. Işıklı mışıklı böyle Bayer, Bayer Leverkusen'in stadına şeye benziyor. Bayern Münih'in stadına benziyor aynı dışı. Bizim statlarımız güzeldi arkadaşlar. Ne kötü biliyor musun? Şu çimleri var ya, hiç güzel değil oralar. Hiç güzel bakım yapmıyorlar. Bir yağmur, bir kar yağdı mı ortalık patates tarlası oluyor. Patates tarlası. Ya öyle bir futbolcular var ya. Yani burada top oynamıyor. Yani tarla sürüyor sanki adeta. Konuşamam. Anam oğlum lan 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 lan. Lan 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 onun uğradın az gitti yiyorduk la.
Salak zıplıyor ya. Topun üstüne zıplıyor.
Allah belanı versin yiyorduk valla. La oğlum yemeyin lan. La şu ilk yarıyı böyle kapatalım lan ne olur la.
Üstten zıplıyor ya. Salağa bak.
Anam avradını oh be.
Topun üstüne zıplıyor.
Muslera var ya adamsın lan. Vallahi adamsın. Lan Taylan ekmeğimizi yedi. İsovit.
Topun üstten zıpladı la bilerek. Salağa bak.
Offside lan zaten.
Ne offside adam ileride. Ne offside abi?
Başlarım be.
Nasıl futbol?
Ulan Taylan. Lan biz de atmadın lan bu kafa vuruşlarını.
Çok güzel oğlum. İşte bu. Bak boş oğlum. Adamlar boş bırakıyor. Devam edin. Hadi lan. Lan Icardi. Nasıl atıyorsun oğlum Icardi lan Kerem. Bu arada senin ayağın ayarı yok. Vallahi yok. Biraz yavaş oğlum. Aslında iyi oyuncusun, hoş oyuncusun. Biraz şu ayak ayarlarına dikkat et yeter. Yoksa çabalıyorsun ya. La bir şey yok lan. Göğsüne değdi. Eline değmedi be adamın. Değdi mi lan eline?
Değmiş olabilir de pozisyon net değil.
Sesini çıkartmadı onun için diyorum Torreira. Ha değmiş lan. Çünkü sen Torreira sesini çıkartmadı. Onun için dedim. Ben de göğsüne çarptı sandım ya. Lan bak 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 bak. Lan niye boş bırakıyorsun önünü? Önünü niye boş bırakıyorsun? Ben buradan görüyorum ya. Sen salak mısın ya? Adamın önünü kabak gibi açtı hemen. O tarafa kaçıyor. Niye kaçıyorsun o tarafa doğru? Allah Allah. Lan iyi vuran biri olsa var ya, yemin ediyorum çakar geçerdi oradan ha. Hayır öyle bir şey yaptı ki, öyle bir hareket yaptı ki gördün mü? Adamın önünü açtı, bu tarafa koştu, adamın önünü açtı ha.
Kim yaptı onu?
Göremedim onu kim yaptı, hangi geri zekalı yaptığını göremedim. Adamın önünü kapatacağını öbür tarafa koştu gitti ha. Ne var lan? Gene ne oldu? Aha! Hadi aman!
Ufak tefek fauller.
Ya şu adama bir düzgün pas atın. Vallahi atsın ya. Bırak atsın ya. Yemin ediyorum adama pas atmıyoruz lan. Ondan atamıyor adam. Bir tane lan nokta atışı yapın lan şu adama lan. Ya al ayağına da at demiyoruz. Ayağına da kafasına falan düzgün bir şey atın ya şu adama. Lan Barış'ın ayak hareketleri falan canlanmış lan. Değişik bir şey olmuş lan bu adam. Maşallah lan bebeğe. Bir tane daha yiyecek Samsun. Bana öyle geliyor içimden bir his. Offside mı lan? Offside'ına sıçayım.
Yüzde, yüzde, yüzde seksen offside.
<laughs> Bu adam ne çok offside'a düşüyor la.
Bakın.
Bir dakika bakın. Anam offside yok.
Offside.
Vallahi yok offside.
Ayağına iyi bak, ayağına.
Lan vallahi offside yok.
Çocuklar.
Eğer var ya gözüm. Bak böyle varı çizin. Beni, beni koyun oraya. Lan şerefsiz beni bak var var ya şöyle çizin beni koyun.
Aya, ayağına iyi bak baba, offside var.
Şerefsiz offside yok la. Abi çizin oraya. Ne diyorsunuz? Yani offside mıdır? Ne boktur amına koyayım. Koyun onu oraya ya. Offside yok ya. Vallahi yok offside. Ben...
Ya yemin etme o kadar da.
Lan oğlum offside yok ya. Ya beni var ya, beni şöyle koyun şuraya. Ben öndeki adam gördüm. Adam offside'ı bozuyor. Yani milimetrik diye bir şey de yok bak. Bak bak. Bakın şimdi bak. Bak offside'ı bozdu bak. Görüyor musun? Bak şu adam bozuyor. Vallahi bozuyor.
Var var.
Vallahi gol ya. Baba. Lan nasıl offside lan? Adamın ayağı bozuyor lan.
Çok ince bir milimetrik offside vardır o zaman. Çünkü şeyden çiziyorlar onu, şimdi göster.
Ya şimdi Allah için göster. Ya göster lan şerefsiz.
Göster. <laughs> Gösteririm ama şimdi sen niye?
Lan görmedin mi? Aya ayağını görmedin mi?
Çok çok gördüm de gördüm de demek ki ince bir offside var o zaman.
İleride değil mi lan?
Gol olsa gol verirdi ya.
Yok be.
Yarı otomatikler var zaten.
Hani nerede abi bu yarı otomatik midir ne boktur?
Şimdi göstermiyor.
Niye çıkmıyor bu yarı otomatik mi ne? Hava da güzel, yağış da yok, yağmur da yok. Lan tutun lan! Lan tut! Oh be! Ya şunu bir göster ya. Ben offside değil, o kadar emin ediyorum ya. Eminim ya. Ya şuna bir bak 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 ne? Bak şimdi.
Başka pozisyon.
Ha bu değil lan. Buna bu pozisyon değil. Ha bu da penaltı gibi lan. Vallahi adamı görüyor musun? Böyle çekiyor ha. La bu adam kendini neye atmasını hiç bilmiyor la.
Bunda bir şey yok.
Al abi. Lan adam nasıl lan? Bu adam buradan buraya nasıl geçti lan oradan oraya?
Abi oradan oraya değil, öyleydi zaten görüntü ya. Görmüyor musun? Adam ca- bildiğin şimdi buna da mı inanmayacağız? Eğer bu kadar diyorsan yani daha ne diyeyim ben?
Abi ben anlamadım vallahi. Ya şöyle baksan çizgiden.
Ben tam doğru, ben de öyle gördüm ama şimdi ben de yarı otomatikteki gibi gördüm. Ayağı Icardi'nin ben de önünde gördüm.
Oğlum bu adam hiçbir şeye faul vermiyor lan. E o zaman bunlar vursun kırsın. Tam anladık, hiçbir boka faul verme demedik de bu kadar da verdim, vermemezlik demedik ya.
Ciddi bir şey olduğu zaman verir zaten.
Adamın kafasını gözünü mü kırsın illa? Ciddisi nasıl olacak?
Ciddi ilk yarı.
Evet arkadaşlar. Ee, ilk yarı iyi, güzel oldu. iki sıfır bitmesi güzel oldu. Vallahi bir offside, şeyde şu offside oldu diye bir orada biraz tedirgindim ama bu yarı otomatik midir nedir ne zırzavatsa offside diye gösterdi. Neyse iki sıfır bitti arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere. Kapat. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Takımıma başarılar diliyorum. İnşallah tıraşlarız. Baba. Hadi bakalım. Hadi inşallah. Hiçbir şey yok. Devam. Ananı avradını. Siktir.
Oo.
Oh be. Lan Muslera sen adamın dibisin lan. Yemin ediyorum adamın dibisin lan Muslera. Dönüm noktası. Vallahi dönüm noktasıydı lan o. Oh be. O nasıl bir kurtarıştı öyle ya.
Yalnız
Süpersin oğlum ya. Lan ne yapıyorsunuz lan?
yalnız sizin defans şu an iyi değil gibi ya çok. Geçen maçta söylemiştim yani.
Ya hiç sorma ya. Ya şu Torreira şeyle Nelson'la Sanchez anlaşamıyor ya.
Yani çok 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 boşluk kalıyor defansınız.
Abdülkerim gitti patlak vermeye başladı. Doğru, Abdülkerim var ya, Abdülkerim. Bel kemiğiydi bizim ya. Vallahi bak. Çok iyiydi Abdülkerim bizde.
Ne kadar değil. Bu adam ipten aldı babası geçen maç mesela.
Ya olabilir ya.
Hadi oğlum. Çak! Ananı avradını! Ananı avradını!
Oğlum kesin gol olması lazım da bu. <laughs>
Ananı avradını. Hele Mertens'inkine ne dersin la?
E Mertens hadi neyse de Icardi bu bomboş kale yani.
İyi çevirdi la. Şuna.
Bunu gol atması lazım ama.
Ah lan. Ah Icardi lan.
Kale bomboştu.
Çok çok güzel. Hadi oğlum. Lan kaçırdık be. O Icardi kaçırdı. Yemin ediyorum var ya deli oldum lan. Hadi lan oğlum. Lan onlar nasıl orta lan? Ananı avradını çakan çakana.
Gol.
Vur! Ana!
<laughs> Oğlum yazık la.
Lan Allah belanı versin. Yuh yuh! Oha!
Oo.
Çüş! Allah belamı versin, ben böyle bir şey görmedim ya. Lan kalenin dibindeki golü atamadı Kerem'e bak ya.
Bomboş baba, kale bomboş bu arada.
Lan şuna bir bak ya.
<laughs> Ya oğlum.
Ya yapma oğlum ya.
Vallahi üzülüyorum şu çocuğa ya. Bak Fenerli olduğum halde üzülüyorum ya.
Lan ne goller atıyorsun sen lan. Lan bu nasıl kaçırdın la?
Vallahi.
Kalenin dibindeki topu kaçırdı la. Ana ya bırak ya penaltıyı falan da.
Eli kapalı baba.
Ya vallahi kaçırdı ya.
Fenerli oldu, Fenerli olduğum halde üzülüyorum şu çocuğa var ya.
Şimdi morali daha çok bozuldu bak ha.
Çok üzüldüm vallahi bebeğe ya. Şu an ya var ya çok çabalıyor, ben onu çözüyorum. Bak Fenerli olduğum halde üzülüyorum. Ciddi söylüyorum.
Ya yok ya böyle bir şey. Lan kalenin dibindeki topu vuramadı la. La istobet topu la.
Gene
Birden vurma, vuracaksın diye kaydı yok ki. Lan istobet ondan sonra vur. Gene gol olacak.
Zaha giriyor. Bak Kerem'i abi.
Ben ne dedim sana? Abi Kerem'i çıkartması lazım çünkü morali bozuldu.
Kerem'i Kerem'i çıkartmayabilir ama.
Ben onu çıkartırım çünkü morali bozuldu. Canı sıkıldı bak.
Kerem'i çıkart, Berkan'ı çıkartacak baba. Berkan'ı çıkartacak, Barış'ı geri atacak, Kerem'i yukarıda oynayacak. Bence çıkartmaması lazım. Aslında çıkartırsa morali bozulur baba adamın.
Ya bilmiyorum abi ya kalenin dibi. Bunu var ya kaç tane yaptı böyle. Manchester, aynı. Manchester United'daki pozisyon yok mu? Aynısı.
Ya baba işte
Ananı avradını. Oh be Sanchez.
çocuk çocuk bilerek yapmıyor ki.
Sen adamsın lan Sanchez lan.
Çocuk bilerek yapmıyor ki baba.
Ya biliyorum ya bilerek yapmıyor ama onu gole çevirmesi lazım. Heyecan yapmayacak abi. Bilereğe mi var bu işin?
İşte
Ya topu istop edeceksin, vuracaksın gol.
işte bu oyuncunun Kerem, Kerem'in de en büyük sıkıntısı bu işte.
Ya böyle bir şey yok ya. İşte bu, bu profesyonelliği gösterir.
Soğukkanlı değil, soğukkanlı. Soğukkanlı değil.
Yoksa kıçını yırtıyor Allah var yemin ediyorum oynayacağım diye yırtınıyor çocuk ya.
Yok ben ben üzülüyorum Allah, bazen üzülüyorum yani. Hani bak ben normalde burada Galatasaray'ın gol atmasını istemem. Çünkü Samsun atsa bir tane falan bir anda ama ama yani Kerem adına üzülüyorum.
Ya artık tıraşta zaten bir...
Kulüp olarak değil. Hani çocuğu çünkü bir şey yakalayamıyor. Bu sadece Galatasaray oyuncusu değil. Bu milli takımın da oyuncusu Allah var. Şimdi ben sadece Galatasaray olarak bakmıyorum olaya. Yani bu çocuk aynı zamanda senin milli takımın da önemli bir oyuncusu.
Çok... Ya olabilir ya.
Yeri geldiği zaman maç kazandıracak, şey yapacak. Baba bu kulüp bu kulübün oyuncusu falan değil.
Şu kaçan gollere bak Mert la.
Ya Kerem adına üzülüyorum sadece. Çünkü çocuk ya Icardi'yi bilmem.
Icardi de aynısını kaçırdı ya.
O onu bilmem de. Şu an Newcastle'da değil o.
Ya hep çalım atan diye bir oyuncu olacak diye bir kaydı yok yani.
Tabii canım çal. Şey mesela bir tane teknik direktör diyor ki
Futbol sadece çalımdan ibaret değil yani. Aferin lan. Oo işte bak böyle oyunlar da çok önemli.
Lan ne oldu orada? Lan adama bir şeyler yaptılar lan iki kişi.
Bir şey yapmadı baba yok.
Vallahi gördüm. Adam topa vuracaktı.
Ben de vurdu topa zaten.
Bak bak. Bak şimdi iyi seyret bak bak.
Yok.
Vallahi penaltı lan, yemin ediyorum penaltı. Vallahi de billahi de bak adamın kolundan çekip atıyor lan. Vallahi penaltı. Lan dinine imanla. Sen kendin söyle, bir Fenerbahçelisin. Bak bak. Söyle, penaltı değil mi şu? Lan adamın kolundan tuttu çekti attı lan. Vallahi penaltı lan.
E şimdi hakeme baktığın zaman ver.
Ya şuna bir şey demem bak. Bu ikili mücadele bu.
Şimdi hakeme baktığın zaman vermemesine şaşırmıyorum hakemin. Hakem sevmiyor demek ki.
Ya anladım da bu, bu da bokunu çıkartmasın.
<laughs> Hakem de o var. Yani hakem.
Ya var nerede onu anlamadım ben.
Abi bilmiyorum ki yani.
Var niye demiyor? Abi bak oradan çekti attı adamı penaltı. Bir de sen incele niye demiyor?
Ya o demek ki değil o zaman ne bileyim. Çünkü hakem de kötü yönetmedi şimdi Allah var.
Allah Allah.
Maça bakarak söylüyorum.
Ya vallahi penaltı ya. Ya şimdi burada sabahtan akşama bana, bana yemin ettirip duruyorlar ya.
Neyse ya.
Eşek miyiz ya? Hiç mi bilmiyoruz ya?
Üstünden geçti artık.
Geçti gitti ha.
Son.
Hep geçip gidiyor. He ona ver faulü. İşte vallahi. Adamlara lan oğlum şu dakikalarda gol yemeyin lan. iki bir sonucu hiç sevmem ya. Adam ayak oh be.
T T okuma yazma bilmiyormuş biliyor musun?
Nasıl bilmiyor?
Bayağı okuma yazma bilmiyor.
Hiç okuma okumamış.
Hiç bilmiyor okuma yazma.
Hiç okuma okumamış mı?
Ciddi söylüyorum. Hatta bunun bir video, videosu var, çok gündem oldu.
E buna para verirken eksik para verelim.
Ee, T T yok o menajeri var adamın.
<laughs>
Adam menajeri bağlı. Biliyor musun? Bak T T hatta bir video var.
He. He. Valla ben görmedim lan.
İmza atacak formaya, tamam mı?
He.
İmza atmayı da bilmiyor bu yazı. Diyor bak ne yapıyor biliyor musun?
He dur oğlum ya.
Bir dinle beni.
Yalandır oğlum o ya.
Yok adam kendi videoda.
Vallahi yalandır la.
Bak dinle ne yapıyor biliyor musun?
He.
İsmine bakarak yazıyor böyle aynısını. Yanında ismi yazıyor. Formanın arkasında ismi yazıyor, tamam mı?
Oğlum.
Formanın üstüne imza atacak. İsminin aynısını yazıyor.
Doğrudur belki de ya.
Hayır.
Belki de doğrudur ya.
İsminin aynısını yazıyor. Normalde imza nasıl olur?
He.
Bir çizgi mizgi çekersin.
He.
Bu ne yapıyor biliyor musun? İsmi yazıyor ya formada.
Hı.
Formanın üstüne de isminin aynısını bakarak şöyle yazıyor. Baka baka yazıyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Okuma yazma biliyormuş. Ciddi söylüyorum bak baba. Hatta, hatta şey diyorlar.
Ben, ben ne bileyim ağlayamadım.
Hatta şey diyorlar internette sizinki yani. Futbolcunun da okuma yazma bilmeyeni makbuldür normalde diyor.
Abi canım çok fazla bilen, bilen iyi bir şeye yaramıyor abi.
<laughs> Mesela Messi, mesela Messi futbolcu hiçbir şeyde becerikli değil biliyor musun? Onun için çok yetenekli. Mesela Messi'nin öyle bak. Me- mesela Messi futbolcular hiçbir şeyde.
Adam kendini sadece futbola veriyor he.
Adam ne fotoğraf çekinmeyi biliyor, ne mankenlik var, ne hani hiçbir şey yok. Futbolcu hiçbir yeteneği yok. Çok garip bir adam.
Vallahi ben senden duydum lan.
Baba ciddi söylüyorum bak, hatta onun videolarda bak bir sürü şeyi var, videoları var.
Evet arkadaşlar, Galatasaray iki sıfır kazandı. üç puanımızı aldık. Çok gol kaçırdık. Kerem e, çok gol kaçırdı. Icardi kaçırdı. Penaltılarımızı vermedi. Şimdi az önce bir iki üç dakika önce Samsun'un oyuncunun eline çarptı. Vermedi abi.
Ben ama Allah var hakem beğendim ya.
Icardi'ninki yüzde yüz penaltı, onu da vermedi. Neyse bu yani e, üç puanımızı aldık.
Hakemi beğendim ya ben.
Buyur Mert, senin yorumun ne?
Bence o hakem iyi yönetti. Kötü yönetmedi maçı. Ya penaltı pozisyonları zaten tartışılır. Yani onun hakkında çok şimdi penaltı ya da penaltı ben bana göre eline değen top penaltı da diğer Icardi'nin pozisyonunu tartışılır.
Biraz bağır.
Yani onu çok kestiremedim. Onun dışında Galatasaray ilk yirmi dakika baskılı oynadı. Sonra baskıyı bıraktı nedense bir anda. Ee, yani maçın başındaki o baskıyı bıraktı. Samsun'a da çok fazla pozisyon verdi. Defansta biraz açıklık olabilir. Yani tam oturtamadı Sanchez'le Nelsson. Belki ondandır. Bakalım ilerleyen maçlar göreceğiz. Galatasaray üç puanını aldı. Tebrik ederim. Yarın da Antalya Fenerbahçe maçı var. Bizi zor bir maç bekliyor Fenerbahçe adına. İnşallah biz de üç puan alır ve liderlik yarışında puan durumunu devam ettiririz diyorum.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bizi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.